Aydınlatıcı ve cilt yenileyici C vitamini yüz serumu, zengin formülasyonundaki %10 L askorbik asit ve %0,5 ferulik asitle beraber hyaluronik asit ve E vitamini sayesinde özellikle lekeli, yorgun, donuk ve mat ciltlerde mucizevi sonuçlar verir. Cilt tonunu eşitler, cilde ışıltı katar, nemlendirir, cildi pürüzsüzleştirir, leke görünümünü önemli ölçüde azaltır, yüzdeki yorgunluk belirtilerini azaltır, cildin kolajen üretimini destekler. C vitamini güçlü bir antioksidandır. Çevre kirliliğine bağlı hasarlara karşı ve ultraviyole radyasyona karşı korur. Yaz-kış kullanımına uygundur. Güneş, sıcak ve soğuk gibi çevresel faktörler sonucu oluşabilecek her türlü nem kaybından etkilenmemek için düzenli kullanılmalıdır. İçeriğindeki hyaluronik asidin daha fazla nemi hapsetmesi amacıyla nemli cilde uygulanmalıdır. Hyaluronik asidin yoğun nem tutma özelliği sayesinde yaz-kış kullanılmalıdır. İçeriğindeki E vitamini ise cildi besler ve onarır, ultraviyole ışınların maruziyeti sonucunda ciltte oluşabilecek hasarlara karşı koruyucu, güçlü bir antioksidandır. Skar onarmaya yardımcıdır. Düzenli kullanımda sivilce izlerini önemli ölçüde yok etmeye yardımcıdır. İçeriğindeki ferulik asit ise A, C ve E vitaminleriyle birleştiğinde harika sonuçlar verir. Eşleştiği vitaminlerle güçlü bir sinerji sağlayarak faydalı özelliklerini arttırırken kalıcı ve cilt üzerinde daha güçlü olmalarını sağlar. Selefkos serumlar %100 vegan içeriklidir. Hayvansal içerik kullanılmamıştır. Cruelty free, hayvanlar üzerinde test edilmemiştir. Paraben free, paraben içermez. Color free, boya, renklendirici içermez.